Merhaba değerli öğrenciler, Akıllı Öğretmenim kanalına hoş geldiniz. Bu kanal aracılığıyla sizlere eğitim duyurularını, burs haberlerini ve başvuru sonuçlarını sunarak destek olmaya çalışıyorum. Siz de kanala destek olmak isterseniz abone olarak ve videolardan haberdar olmak için de bildirim özelliğini aktif hale getirerek destek olabilirsiniz. İlk olarak birçoğunuz belki bunu biliyordur ama bilmeyen arkadaşlar için öğrenciler öğrenim kredisini almak zorunda mı? Hayır arkadaşlar, öğrenci kendisinin öğrenim kredisi çıksa bile bunu almak zorunda değildir. E-Devlet üzerinden sözleşmeyi onaylamadığı, yani o taahhütname onaylamadığı ve bir işlem yapmadığı sürece öğrenim kredisi onaylanmayacaktır. Peki, öğrenim kredisi neden kesilir? Üniversiteden ayrılmak, üniversiteden çıkarılmak, uzaklaştırılmak, kayıt dondurmak, üniversitenin kapanması ya da kurum yurtlarından süresiz ceza almak, bir de asgari ücret düzeyinde bir yere çalışmak vardı önceden. Fakat bu kaldırıldı arkadaşlar. Artık asgari ücret düzeyinde bir işte çalışsanız da kredinize devam ediyorsunuz. Son olarak da kesin hükümle mahkum olmak gibi durumlarda öğrenim kredisi kesilir. Öğrenim kredisi ne zaman ve nasıl ödenir? Yani ne zaman ödemeye başlarız? Öğrenim kredisi öğrencinin devam ettiği öğrenim kurumunun normal öğrenim süresinin bitiminden 2 yıl sonra ödenmeye başlar. Üniversite 2025'te bitirdiniz. 2027'de ödemeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Yani normal eğitim süresinin 2 yıl sonrasında aylık taksitler halinde ödersiniz. Ayrıca sağlık sebepleri haricinde kendi isteğiyle üniversiteden ayrılan öğrenci öğretim kurumu ile ilişkisinin kesildiği tarihten itibaren 2 yıl sonra başlamak üzere kredi aldığı kadar sürede aylık taksitleri halinde borcunu öder. Diğer hallerde 1 yıl sonrasından itibaren ödenmeye başlar. Yani bu yanlış beyanda bulunma gibi. Peki nasıl ödenir? Öğrenciler öğrenim kredilerini KYK'nın web sitesinden, banka şubelerinden veya ATM'lerinden ödeyebilir. Kredi taksiti her dönemin son ayının en geç sonuncu iş gününe kadar ödenmelidir. Borç miktarı ve taksitleri nereden öğrenebiliriz? Öğrenim kredisinin toplam borç miktarı ve taksit miktarını KYK'nın web sitesinden e-hizmetler bölümünden öğrenebilirsiniz. Kredi borçları nasıl hesaplanıyor? Borçta indirim mümkün mü? Kredi borcunuz kredi almaya başladığınızdan son aldığınız tarihe kadarki aldığınız miktar, yani aldığınız toplam miktar ile Türkiye İstatistik Kurumu'nun yurt içi üretici fiyat endeksindeki, yani enflasyondaki artışların hesaplanıp toplanmasıyla belirleniyor. Ayrıca ödenmeyen borçlara aylık %1.40 oranında günlük gecikme zammı uygulanır.
Eğer kredi borcu ödeme başlangıcından önce ödenirse KYK'nın belirlendiği oranlarda indirim mevcuttur. Ancak ödeme başlangıç tarihinden sonra herhangi bir indirim söz konusu değildir. Öğrenim kredisi borcunu ertelemek veya silmek mümkün mü? Borç ödemesi henüz başlamayan veya başladığı takdirde taksitlerini ödemeyi aksatan öğrencilerin askerlik, yüksek lisans gibi durumlarda borçlarını birer yıllık süreyle uzatması mümkündür. Ancak bunun dışında herhangi bir sebeple işsizlik, öğrenci olmak ve benzeri borcun ertelenmesi ve silinmesi mümkün değildir. İlgili dilekçeler ve duyurular KYK sitesinde bulunmaktadır. Öğrenim kredisi vefat durumunda veya hayatını çalışarak kazanamaz ibaresi bulunan bir sağlık raporunun olması durumunda tamamen silinmektedir. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Merak ettiklerinizi, görüşlerinizi, yorumlarınızı yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Bu arada kanala destek olmak için abone olmayı ve bildirim özelliğini açmayı unutmayın. Esen kalın.